Bugün tekrardan çakma rapçinin yanına gidiyorum. Kendisi tuvalette saçma sapan bir şekilde rap yaparken herifin teki bok gibi söylüyorsun bir sus koyayım diyor. Bu da kendi kendine ağlarken ortama biz giriş yapıyoruz. Kendisi söz yazma konusunda çok kötü olduğunu ve aslında benim için yazan biri olsa gayet iyi rapçiyim falan diyor. Mettok adındaki ünlü bir rapçi abimizin malikanesinde sözlerinin bulunduğu bir defter varmış. Onu çalıp getirmemizi istiyor. C J de daha fazla bu elemana katlanmak istemediği için yola çıkıyor. Malikaneye geldiğimizde oyun bana kısa bir şekilde gizlilik hakkında bilgiler veriyor. Ama ben hiç beceremiyorum. İlk herifi bile zar zor öldürdükten sonra diğer elemanları da bir şekilde geçip defteri alıyorum. Sonrasında herifler bir anda beni fark ediyor ama artık gizli gitmeme gerek kalmadığı için hepsini vura vura malikaneden çıkıyorum. Çıkışta gördüğüm bisiklete atlayıp Locke'un yanına gidiyorum. Ve bu bisiklet oyundaki çoğu araçtan hızlı hani. Ve söylemek istediğim bir şey var. San Andreas videoları şu sıralar bayağı az izleniyor. Eğer San Andreas videolarını da görmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve like bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler. Locke'un yanına geldiğimizde kendisi bize teşekkür ediyor ve görev bu şekilde son buluyor. Mahalleye dönüp bisikleti park ettiğimde memur Tenpenny beni arayıp hiç görüşemiyoruz bir yanıma uğra diyor ve Tenpenny görevleri de açılıyor. Bölümümüz de burada bitiyor.